Show T V ekranlarına heyecanlı yarışma programı Kuaförüm Sensin'e hoş geldiniz. Efendim yeni bir haftaya başlıyoruz. Geçtiğimiz haftalarda çekişmeli günlerimiz oldu. Bakalım bugün aramıza nasıl bir takım katılacak? Uyum sağlayabilecekler mi? Hep birlikte göreceğiz. Ne düşünüyorsunuz acaba? Bu hafta nasıl bir şeyle karşı karşıya kalırsınız dersiniz?
Merak ediyoruz.
Merak ediyorsunuz.
Özge Hanım, müsaadenizle ben bir geleneksel yine bir...
Ne, ne var? Hediye mi var yoksa yine? Ah, çiçek geliyor efendim.
Şimdi
Yine yine bir karanfil. Nereyedir bu sefer?
efendim ee, Güven <laughs> arkadaşımız da Emel arkadaşımız gitti.
Güvende Emel için.
Evet, onlara ben şöyle bırakmak istiyorum.
Tamam.
Onlar gitti, ben yine buradayım.
Hı hı.
Can'la Ferit'e söylüyorum. Sizler daha yenisiniz. Ee, görüyorsunuz değil mi? Bunu haftaya sanıyorum size yapacağım.
Bir, bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Sonra size gelecek.
Siz giderseniz ben oraya çelenk bırakacağım. Bu arada
Gidersek, evet,
Gidersek bak
e, bir de
gidersek ama
gidersek.
sizi sizi gönderince oraya çelenk koyacağım. Çelenk.
evet, evet, evet.
O ne?
Bu çıpa, bu demir attım. Ee, zaten program bitince burayı devir isteyeceğim. Çok alıştım size, atmosfere. Bunları da alacağım.
Ha, programa çapa attınız.
Bunlar çırak iyi olur. Seni bunların üstü yapıyorum. Şuraya atayım mı?
Tabii tabii buyurun.
Özge Hanım bir şey söyleyeceğim.
Buyurun buyurun.
Kaçırdın da o bilmiyor ki.
Demir attık biz buraya yani.
Şimdi bu, bu benim şeytan tüyüm.
Güzel oldu.
Bir de asker kolyem vardı. Bir kolyem daha var. Zaten ben onu baştan getirdim. Küçük bu programa demir atan bendim zaten. O kolyenin anlamı zaten o.
Peki o zaman yeni yarışmacılarımız gelsin. Bakalım bu hafta bize kimler eşlik edecek? Adapte olabilecekler mi? Hemen tanıyalım. Emina Çarkoviç ve Pelin Şentürk geliyor.
Ben Emine Çarkoviç, otuz yedi yaşındayım. on dokuz yıldır kuaförlük yapıyorum.
Ben Pelin Şentürk, yirmi dokuz yaşındayım, beş yıldır make-up artistiyim.
Çömezlere kuaförlüğü öğretmeye geldim.
İşime aşığım, kuaförüm sensin de rakip tanımıyorum. Kuaförüm sensin de ilk kadın takım
Kazanan biz olacağız. <laughs> Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Gayet gayet iyiyiz. Ee, Emina e, biraz seni tanıyalım mı? Nerelisin? Evli misin?
Boşnağım.
Ne yapıyorsun bu ara?
Bekarım.
Hı hı.
Ee, on dokuz yıldır kuaförlük yapıyorum.
Hı hı.
Kendi salonum var. Kraliçeyim.
İşte ben de onu söyleyecektim. Elinizde bir taç görüyorum. Ee, bunun sebebi kraliçe olmanız mıdır?
Evet, la, evet müş, e, müşterilerimin bana e, bu kraliçe ismiyle hitap etme.
Lakabını uygun gördüler.
Evet, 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 aynen.
Nereden geldi bu peki? Yani bir, bir olay yaşandı mı ve...
Ee, çok iyi sarılar yaptığımı düşündükleri için bana sarının kraliçesi.
Ha, sarının kraliçesi.
Evet.
Yani boyamada sarı özellikle ustayım diyorsunuz yani.
Evet. Evet, öyle söylüyorlar.
Harika, kraliçesiniz.
Evet.
Peki, evet duydunuz mu? Bir kraliçe geldi aramıza.
Kimler geldi? Ha, yarışmadan kimler
Kimler geçti
Hadi bakalım.
geçti?
buralardan?
Peki, stüdyoda bulunan şu andaki tek kadın takımsınız.
Göreceğiz. Evet.
E, bu daha evvel bizlerle yarışan güzel hanımların e, talihsizlikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir şeytanın bacağını kıramadılar galiba. Siz kır- kıracak mısınız?
Biz kıracağız inşallah, değil mi Pelin'cim?
Aynen, biz kırmaya geldik artık.
Herkes öyle diyor.
Aynen, biz o şekilde
Diğer yarışmacılar arasında en sıkı rakibim şu olur dediğiniz bir takım var mı? Yoksa da yoktur canım.
Açıkçası yok yani.
Varsa da var.
bakıyorum ama göremiyorum. <laughs>
Bana bir kez daha bak istersen.
Hayır.
Bakacağız.
Peki Pelin, sen de hoş geldin. Programa nereden katılıyorsun?
Ee, Kadıköy'den katılıyorum.
Hı hı.
İstanbul.
Hı hı.
Ee, make-up stüdyom var. Ee, daha çok gelinlere, moda sektöründe, ee, daha çok güzellik sektöründe çalışıyorum. Ee, make-up artistiyim.
Hı hı. Ev, evli misiniz?
Evliyim, dört yıllık evliyim. Bu da e, eşim oluyor.
Zaten evet.
<laughs> Aynen, balayında çekilmiştik bunu da ilk olarak.
Peki harika.
Aynen, o da bir anı. Ee, bu da bir kedim var, Ponçik.
Hı hı.
Ee, onun köpeği. Ona hiç ayırmıyor yanından.
Hı hı.
O yüzden uğur getirsin diye getirdim yanımda.
Caniye rakip gelmiş.
Güzel. Peki o zaman sizi bir hafta boyunca ve kalırsanız devamında yarışacağınız masanıza alıyorum.
İnşallah tabii ki kalacağız.
Lütfen buyurun. Tacınızla beraber.
Teşekkürler.
Evet. Yeni takımımıza tekrar hoş geldin diyoruz. Can, Ferit, siz hayırdır bugün pek bir sessiz ve sakinsiniz. Korkmalı mıyız bu durumdan?
Biz...
Fazla sakin geldi bana.
Biraz mesafe koymaya karar verdim artık.
Evet.
Aranızda bir sorun mu var?
Evet.
Birbirinize mesafe mi koymaya karar verdiniz?
Evet.
Ben karar verdim.
Nedir? Neden? Bir sıkıntım var.
Arkadaşlar arkadaşlar havasına giriyor. Sözümü dinlemiyor. Kendi kafasına göre takılıyor. Biz de mesafe koyalım dedim.
Hmm.
Yani çok ünlü olduğu için baş edemiyorum artık.
Anladım. Hayırlısı olsun o zaman. Evet. Ee, ben modelleri seçelim diyorum. Ne dersiniz?
Harika olur.
Evet, sıra geldi modellerimizin hangi takımlara eşlik edeceğini belirlemeye. Tabii bu da her zaman olduğu gibi takımların kendi kaderini belirlemesiyle gerçekleşiyor. İlk, buyurun.
Özge Hanım, e, karanfiller.
Ee,
Sanırım e, Ramazan Bey her gidenin ardından.
O geleneksel bir hal oldu.
Öyle mi?
Tabii bu kadar uzun kalmak burada kolay değil.
Ha. O zaman ben size bunları takdim ediyorum hemen.
O gidenler için de siz bu hafta geldiniz.
Evet, hanımınıza verirsiniz.
Ben eşime zaten, eşim benim bir karanfil, bir çiçek zaten.
Evet. Biz gitmeyeceğimize göre buradayız.
Yani gerek yok yani.
Teşekkür ederim.
Çiçekler bir sönük kalır.
Özge Hanım, bölmeden bir şey söylemek istiyorum. Neden hiçbir kadın yarışmacı başarılı olamıyor biliyor musunuz? Çünkü önce kendi saçları yanık. Mesela bak saçı üstü yanık, buralar kaynak, ora kaynak, o ara boşluk. O yüzden kazanma şansı baştan kaybettiniz söyleyeyim.
Neden acaba? Senin gibiler yakınca öyle oluyor. Beni bayan yakmadı yalnız. Bir erkek yaktı. Erkek kuaför.
Hayır, siz iyi bir kuaför olsanız zaten iyi bir kuaförü seçerdiniz.
Evet.
Yani emanet edeceğim kişiyi bilirim en azından.
Bir şey demiyorum. İşimizle konuşuruz.
Peki başlayacağız, göreceğiz.
Oldu mu?
artık seçelim mi modellerimizi, ne dersiniz?
Evet.
Hanımefendiler aramıza bugün katıldıkları için e, önden hanımlar diyerek e, önce onlar seçsin topu eğer bir itirazınız yoksa.
Çok güzel olur.
Benim için fark etmez Özge Hanım.
Peki mavi, yeşil, kırmızı ve beyaz toplardan hangisini tercih edersiniz ki içindeki model size beş gün boyunca eşlik etsin?
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.